Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime otuz bin beş yüz yetmiş metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız e, ormanla iç içeyiz. E, özel bir e, yol yapılmış burada. Drone'la da göreceksiniz zaten. E, yerine göre yüzde on beş, yerine göre yüzde otuz beş, yüzde kırk gibi meyilli mevcut. Alt tarafta deremiz mevcut. Dereye cephe. Üst taraflar komple orman ve e, ağaçlıklarla sınırlı. İster e, ağaçlık, ağaçlardan da kesim yapıp yer açabilirsiniz. Yukarıda dağın e, eteklerinden bir başlıyor. Bu bölge kadar ileri kadar gidiyor. Ve yolumuz e, bu şekilde ta içine kadar giriyor. Ve e, gördüğünüz gibi ağaçlarla sınırlı mükemmel bir yer. Doğayla iç içeyiz. E, ovayla iç içeyiz. Tertemiz bir hava. Neredeyiz? Gönen Yörük Keçileri köyündeyiz. otuz bin beş yüz yetmiş metrekare bir e, yerimiz. Ormana cephe ve artı Gönen'e de on iki kilometre, köye de bir buçuk kilometre mesafemiz var. Ve e, özel kepçeyle getirip bu yol açılmış buraya kadar ve aracımızla dibine kadar girdik. Yerimiz bu şekilde. Gelin görüntülere, e, drone görüntülerine geçelim. Detayları orada göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.